Rabbim kusurumuzu affetsin. Şunu da bilelim ki biz Hazreti Resulullah'ın attığı tırnağa dahi hürmetimiz var. Ama tapınmıyoruz. İyi anlıyor musunuz? Dervişler. yirmi birinci asrın dervişleri. Gerçek İslam'ı sizde görecekler. Atmıyorum. Evet. <coughs> Yani hattı zatında efendim biz bir yenilik yapıyoruz. Getirdi işte. Ha, hayır hayır hayır, hayır, alakası yok. Biz Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'e, Hazreti Allah'ın lütfu ihsanı olan şeriat-ı Muhammedi'yi yaşamaya çalışıyoruz. Korkmadan yaşamaya çalışıyoruz. Niye korkalım? Onlar gibi yolunu sarpa sardırmıyoruz ki insanların korkalım. Kahrolsun şeriat dedikleri bizim inancımız, inandığımız şeriat değil. Onlar da diyemez kahrolsun diye. Gerçek hakikat zahirde zuhur ettiği zaman aldığı isim şeriattır. Hakikat zahirde zuhur ettiği zaman aldığı isim şeriattır. Kurban olsun canımız. Ama onların bize şimdiye kadar tanıttığı şeriatı biz de korkuyoruz derviş olarak. <laughs> Allah muhafaza buyursun. Hiç bağdaştıramıyoruz. Yani evet kahrolsun şeriat diyenleri tasvip etmiyoruz. Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin de. Fakat sen neyle iştigal ediyorsun? Allah'ı biliyor musun? Biliyorum. Neyle iştigal ediyorsun? E din, din gelmedi din. Din Adem Safiyullah'tan bu zamana kadar, kıyamete kadar baki. İslamiyet.
Diyalog falan yaptılar şimdi, bilmem ne yapıyorlar da bunu diyemiyorlar. Bunu deseler dava halloluyor. Diyemiyorlar. Niye diyemiyorlar? Sor, sebebi yok. Öyle işte falan şimdi zamanı değil de ne zaman geleceğiz o zaman ha armut piş ağzıma düş, akıtacaklar ağzına. Evet. Onun için e sen Arapça biliyor musun? Yok, ben Allah Türkçe biliyorum. Ha, Arapçaya da işte kafam almadı. Çok uğraştım ama. E, kem kim ediyoruz? Ne yapalım? Ya. Kem riyal, küm riyal epey alışveriş yaparım öyle. Araplarına, maraplarına, hesaplarını falan tutarım. Ama <laughs> Arapça bilmem. Farisice de bilmem, Acemce de bilmem. Yani bilmeyince Allah bilinmez mi? He. Öyle mi dediler? <laughs> İnanma! İnanma. Evet. Rabbim rızasına muvafık amellerle teçhiz buyursun. Hazreti Kur'an'ın ışığından bizleri uzak tutmasın. Evet. Peygamber Efendimizin daima şefaat ki işte yaşadığımız hayat. Evet. Yoksa yevmül mahşerde Allah ceza verecek de peygamberler mani olacak, ona avukat tutmuş gibi. Bunlar ne düşünmeyelim böyle. Eğer hiçbir şeyin kalmadı oraya kaldıysa anan ağladı. Senin ne avukatın kaldı bilmem ne. Ha. Şimdi hani bazıları öyle tutarlar da yaşlılarda görürsünüz onu. Hemen namazdan, farzdan sonra yerini değiştirirler. Kendi yerine geçirir, tutar şöyle. Eğer güçlü kuvvetliyse biraz da. <clears throat> Niye? E şimdi yer şahitlik gelecek de şahit çoğalsın diye yer değiştirirler boyuna. <laughs> İşin duman. Eğer şahitler ona kaldıysa yeri yeri yok sana şahitlik edeceğiz, hapı yuttun. Niye? Lan kendin ışığını <laughs> şahit ne gerek var? Yer şahitlik edeceğimiş, benden namaz kıldı etmesin. Vallahi. Yer kim oluyor? Gök kim oluyor? Yaratılışın sırrı beni Adem. Sensin, nüvesisin sen, çekirdeğisin. Yaratılışın sırrı ilahisin sen. Evet. Sendeki zuhur eden ahval hiçbir hayvanda, mükevvenatta, felakiyatta, galakside yok var. Hazreti insan, ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa, meziyetleri yazmakla bitmez. Allah'ın lütfu ihsanı. Kendi de bir güç var mı? Vallahi yok. <clears throat> Peygamber Efendilerimizde güç var mı? Vallahi yok.
Güç Allah'a mahsus. Güç kuvvet Allah'a mahsus. Evet. Bazı şeylerde tasarrufat verir de kişi ben yapıyorum sanır. O, <laughs> ha. Ben gel Allah'ın kaval Allah'ın sen parmakları oyna diyor dedim de Hazreti Allah kızdı. Neyi parmağını oyna diyorsun lan salak. Ben oyna diyorum onu da. Tövbe istiğfar ettim de sildim orayı. Ne dedim biliyor musunuz? Allah'ın izni olmadan sinek bile kanatına oynatamıyor. Bitti, işin gerçeği bu. Sen ne parmağını oyna diyorsun lan? Bir, bir tarafıma bir felç veriyor da kımraşamıyorum bir daha. Salak ağzını oyna. Oluyor mu öyle? <laughs> Hani gücün vardı? Nerede? Yok. Onun için aklı selim olan insanlar men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Nefsini bilen Allah'ı bilir, sırrını araştırır, ermeye çalışır. Neyi erer? Allah'ın bahşetmiş olduğu bir azasını alır, tetkike başlar. Hazım cihazına bakar. Ana bir şeyler giriyor, fabrikalar uyuyor, kendin kendine hiç aklımız haberimiz yok. Kan devranına bakar, teneffüs cihazına bakar, bir tüyüne bakar. Muktedir mi insan bunu ya Rabbi? Hayır. E biz böyle cesaretliyik ki içimizde bu fabrikalar kuruldu. Yok canım. Sivrisineğe de bak, senin fabrikan onda da var. <laughs> Öyle. Vallahi. Öyle uğraşılmaz. Onun için Hacı Emre'nin dediği gibi diyeceğiz de. Nasıl yaptı ki bu dağları mağları, nereden aldı bu kadar kazmayı küreği? İşte zevk bu. Başka bir şeye aklın ermez. Akılcı din olmaz. Akılsız kişiye teklifat yoktur. Akılsızın dini olmaz. Fakat akılcı din olmaz. Dinin ürettiği şey akıl, akıl, akılın ürettiği din olmaz. Vahiylere gelen emrilahiler akıl mantığın zevkine girse de ölçüsüne girmez. İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira terazi bu kadar sıkletı çekmez. İyi anlıyor musunuz yavrum? Yoksa iş olsun diye bakıyorsunuz mu? İnanıyorum ki bakmıyorsunuz. Anlıyorsunuz. Anlıyorsunuz. Canım o şeyhimiz böyle dedi ama artık biraz da yaşlandı falan. Beynimiz sulandı. Ne yaptı? Vallahi hakkımı haram ederim. Böyle diyen insanların bir numara düşmanım ben. Ben hakikati tebliğ ediyorum. İnanın. Hele müntesipseniz bu abd-i acize inanmak mecburiyetindesin. Başka türlü hareket edersen, evet, halkanın dışına atarlar seni. İşte bu halkanın dışına çıkma.
Ben nefsani duygularımla konuşmuyorum. Ben nefsani ne hazım olacak bunlar? Ama gerçekleri size aktarmak istiyorum. İyi anlayın. Kimseye kafir, gavur demek cüretler. Emr bil maruf, nehyanil münker. İnsanı bir yanlış yolda gördüğün zaman uyar. Münkerden niye elektrik gitti? Jeneratör çalıştırmadınız mıydı? Jeneratör çalışmıyor mu? Oğlum bura gelmedi. Halil Efendi ha. Allah bu nimetlerini üzerimizden almasın. Bakın ne büyük nimet değil mi? Ya. Peygamber Efendimiz zamanında asr-ı saadette. Ashabtan bir zat Şam'a gitti de orada bir kiliseden çıkma bir kandil buldu. Getirdi, Mescid-i Saadet'in ortasına astı. Çünkü Mescid-i Saadet hurma liflerini yakıyorlardı da onun ışığında namaz kılıyorlardı duman içerisinde. İyi anla. Duman içerisinde namaz kılıyorlardı. O zat getirdi, kandili yağladı, fitilini koydu, öğrenmişti. Ateşledi, yanıyor, taktı Mescid-i Saadet'in tavanına. Alçak zaten, hurma ağaçlarından yapılma. Ashab da çekindiler, bu niye geldi böyle? İşte haber yok, yenilikten olmayan zavallılar. Evet. İslam'ı katı kurallarda görmek isteyenler. Ya Allah böyle halk etmiş de sen niye bunu başka türlü yapıyorsun? Anlamında. Hani çok böyle mevzular var da espri olarak hatta kullanılıyor. Neyse artık dinimizin hiçbir tarafı espri olmayacak inşallah. Hakikatler yaşanacak. Peygamber Efendimiz geldi, kandil yanıyor.
Gördü ashabtan zatın getirdiğini, kim getirdi bunu diye sordu. Ben getirdim ya Resulallah, çünkü mis gibi her taraf. Duman kokusu bilmem ne yok. Göz gözü görmez duman, namaz kılacak. Kızacak bekleniyordu ya. Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Evet. Sonunda namazdan fari olunca da ya filanca, isimlerini hatırlayamıyorum. Sen biliyor musun hoca ismini? Bilmiyorum peki. Ya filanca, vallahi bir kızım dahi olsaydı sana verirdim. Allah senden razı olsun. İyi dinliyor musun? Tekniği iyi dinliyor musun? Niye? Dumandan göz gözü görmüyor. O kandil getirdi, rahat gayet. Hatta şimdi kandilleri bile beğenmiyoruz. İspas yapıyor üzerinde. Ha, ha, koklar moklar. Hani zeytinyağı falan ne? Kiliseler de öyleymiş de zaten. İşte papaz ne yerdi diye, şey, Agop ne yerdi diye papaz çırpınmış ya. Elinde kandile vurmuş, üzerine ters dönmüş. Neyse kadın da merak etmiş de papaz ne yerdi diye sormuş, o da cevap vermiş. Karıştırmayalım vallahi. Şimdi zamanımız bakın, Allah almasın elimizden elektrik. Fakat ben arkadaşları tembih ediyorum. Onlar ecik yanlış anlıyor herhalde. Diyorum ki elektrik olsa da jeneratörü çalıştırın. Çünkü güvenilmez bunlara. <laughs> Bakıyorum oyun oynuyorlar. Langır lungur bir şey yok. Ha. Şimdi niye kesildi bilmem. Neyse. Onun için mübarek günlerde, saatlerde jeneratör çalıştıralım. Allah ihsan etti elhamdülillah. Var jeneratörümüz. Yakıtımız da var. Bol. Bak. Onun için niye çalışmasın? Çalıştırıyoruz. Bak geldi jeneratörden. Belediye değil herhalde bu, değil mi? He? He. Peki fazla uzatmayalım. Rabbimizi zikredelim. Esas, esas ibadet, taat, en değerlisi zikrullah'tır ya. Sakın bundan prim vermeyin. Öyle deli deli de yapıp da insanları korkutmayın. Delilik değil dini İslam, efendilik. Öyle akıllı akıllı. Allah zikrediyor. Ne adam korkutmuş gibi. Yerim seni demiş gibi. Ne? Hiç. Öyle edenleri kızıyoruz bak, haberiniz olsun. Aşka gireceksen gel evinde aşka gir. Ne yaparsan yap, sabaha kadar defin.
Ama toplumlarda bir gaide usul var. Buna riayet et. Mecburuz bugün daha güzel, daha güzel başkalarını celbetmek için Allah'ın zikrini güzel göster. Güzel zaten de biz de güzel göstermek mecburiyetindeyiz. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha demeden e, verdiğimiz vazife defterlerinde Hacı Sami Efendi Hazretleri unutulmuş, yazın oraya. Dinliyor musunuz? Ha? Hacı Sami Efendi Hazretlerini. Sonra Huyata vel kulub böyle devam ediyoruz ya. Cümle Peygamber-i Zam ve Resul-i Kiram Hazretleri onu da yazın. O da unutulmuş. Bunları yazın defterlerimize. Oldu. Çünkü bizim saydığımız Peygamberimiz Efendimiz'den ibaret değil ki. Adedini Allah biliyor. Ne kadar Allah'ın elçisi var. Hepsi kıymetlidir, makbuldür. Dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ediyoruz. Tasdikimizde berdevamız. Elhamdülillah. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rasûlihi vel yevmul âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Minallahu Teala vel bâsul ba'del mevt. Hakkın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Rabbim bu imanımızı korusun. Şahidim ben. Sizler şahitsiniz. Her adam derviş olamaz. İyi bilin bunu. Rabbim cümle ihsan etsin laf aramızda. Ha? Her şey Allah'ın yedi kudretinde. Allah senden memnun olmazsa yemin ederim vallahi dilenci dahi göndermez bir sadaka ver diye. Bitti. Şahidim buna. Allah'ı zikretmek rahmetini sana bahşetmiş. Yanaşma. Şımarma. Evet, terbiyesizlik yapma. Allah'a hamd et, şükret. Bakın anlatıyorum. O bir kulu değil mi? Hiç Allah dedirmiyor ona. Dedirmiyor. Verdirmiyor. Yaptırmıyor. Niye? Habibim onlar Kur'an'ı gördüler de arkalarına attılar. Biz onların kalplerini mühürledik, gözlerini mühürledik, kulaklarını mühürledik. Hakikati göremezler, duyamazlar, işitemezler. Bitti. Gene biz açarız. Bakın rahmet-i ilahiye bakın. Rahmet-i ilahiyenin sonsuzluğuna bakın. Gene biz açarız. Heh. Rabbime sığınıyoruz, şımarmayın. Ey Allah'ın seçkin kulları, ayıplamayın beni.
Bütün dervişlere hitap ediyorum. Dünyada ne kadar varsa sizi Allah seçti, derviş etti. Evet. Şahidim arz-ı semadır bütün ecramıyla. Aşıkım sıdkıyla ben Hazreti Şah-ı Resul'e. Takati yok dilimin. Halimi takrire bile. Ey badı sabah uğrarsa yolun semti haramine, tazimimi arz eyle Resulü Segaleyne. İnşallah Ümit Efendi'den rica ederiz de bunu da yapar zikrimizde. Değil mi? Pek seviyorum. Evet. Neyse daha başka bir şey söyleyeceğim ama belki yutamazsınız. Hani şey Hasan-ı Basri Hazretleri derdi, Rabia geldi mi? Rabia Edeviye, o ihtiyar kadın geldi mi? Geldi derlerse sohbet devam ederdi, yoksa inerdi aşağı kürsüden. Niye iniyorsun? Bak bu kadar kişiler var burada. Siz o lokmayı yutamazsınız. O fil lokması derdi. O fil lokması onu ancak Rabia Edeviye yutar. <laughs> Allah! Evet. Şeyh Rabia Edeviye değil. Hatun Rabia Edeviye. Kadından şeyh olmaz. Kadından imam olmaz. Bakın, zül değil bu. Allah'ın tertibi tanzim ilahi ya. Ölçü değil. Kadın muhteremdir. Anam kadındır. Cennet ayaklarının altında olan anam kadındır. Ama öyle şimdi burada e, efendim tavuk yumurtayı büyük yumurtluyor demiş de yani neyse karıştırma fazla. Gaz yumurtayı büyük yumurtluyor değil mi? He, karışma. Her, her şey yerinde değerlidir. Her şey yerinde güzeldir. Tertib-i ilahi neyse o güzeldir. Onun için o tertib-i ilahinin dışında hareket ettirmek kişiye zulümdür. Evet. İstisnailer vardır. İstisnailer kaideyi bozmaz. Yani istisnailer öyle bazı hı, de diyemiyorum işte. Dilim varmıyor. Peki siz anlıyorsunuz. Lillahil Fatiha.
Ey güzeller den güzel ruhum Resuli Kibriya. Allah ey güzeller den güzel ruhum Resuli Kibriya. Allah hasta gönlümü nazar kıl, kalbime sensin deva. Allah hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sensin deva. Derdime derman olana ancak cemalin nurudur. İsmini almakla daim her gönül bulur sefa. Allah ismini almakla daim her gönül bulur sefa.